Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Çorum Sungurlu Cumartesi pazarındayız. Pazar kenarında hayvanlarını otlatan bir abimizi gördük. Abimizle biraz röportaj yapmak, söyleşi yapmak istedik.
Çekiyor mu?
Bakalım.
Hadi kardeş. Hadi bay bay.
Evet, beş Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi pazarının
Ceviz, elma.
Sungurlu Cumartesi pazarının kenarındayız ve hayvanlarını otlatan bir abimizi gördük. Hayvanları görünce videosunu çekelim dedik.
Hadi güle güle kardeş, güle güle.
Video çekiyoruz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeş.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ ol abicim, Allah razı olsun kardeş.
İsim, isim ne abi?
Buyur, ismim Zeki.
Zeki abi. Nerelisin sen?
Sungurlu'nun Ekizli Köyü Eşkelma mezrasından Zeki.
Eşkalmadan, e, ekizi eşkalmadan.
E, Ekizli'nin mezrası Eşkelma.
Mezra.
Ha.
Bunlar sen nerede besliyorsun abi böyle pazar?
Abi bunları böyle burada benim elli mal alacak. Ahırım mal abi orada besliyormuş. Dikine kaldı. İki de buzağı var.
İki inek aldın, iki buzası var.
Evet.
Fiyatları nasıl bunları besleyip büyütüp satıyor mu? Süt
Hadi satıyor, ayranlı yok. Sizin gibi afetler ayranlı yiyor. He?
nasıl, fiyatları nasıl bunların?
Fiyatlar bağlı kardeş, kırk milyar, otuz milyon.
İnek ne kadar?
İnek kırk kağıt.
Kaç kaç kilo süt veriyor bu?
Buzağlı inek kırk kağıt. yedi kilo, sekiz kilo ineğine göre. Yazını veriyor da şimdi pek o kadar vermiyor kardeş.
Peki sen böyle nereden geliyorsun? Pazarın kenarından.
Yukarıda Hacettepe'de oturuyorum ben, onu aşağı geliyorum kardeşlik.
Oradan bu aşağı geliyorsun.
Hoş, hoş, hoş. Sağ ol kardeşlik, benden sana hatıra olsun.
Allah razı olsun. Ben ben YouTube'a yükleyeceğim bunu.
Allah'a emanet ol.
İnternete yükleyeceğim.
Tamam yükle kardeş.
Ha, ben hayvan pazarının videolarını çekiyorum. Sungurlu hayvan pazarının.
Ha, tamam oldu kardeş, olurum.
Hayvanları görünce ben dayanamam.
Ha.
Böyle videolarını çeker, internete yüklerim.
Sağ ol kardeş, sağ ol.
Şu anda sade bu kadar mı hayvanın var abi?
E dört, iki buzağı iki inek ya.
İki buzağı, buzağılıktan çıkmış bunları.
Ya maşallah de ya.
Maşallah dedim, görü görmez dedim zaten. Maşallah dedim.
Şu da buzağı, o da buzağı, o da buharsadı da.
Gebeliği var mı peki şu ineklerin?
Var ki işte bu çıktı, bu oğlan çıktı, buzağısı çıkıyor.
He. Kaç aylık gebe bunlar?
Vallahi daha yeni. Bir aylık gebe.
Sattı mı bu dana, sattık mı dana?
Yok emiyor, emiyor, o emiyor, anasını emiyor, ben de onu emiyorum işte.
Hangi sanası?
Şu anası.
Süt ne kadar veriyor?
Beş kilo veriyor günlük.
beş kilo veriyor. Şu karşıdaki?
O da aynı.
O da beş kilo veriyor.
Bana
Şşt, poşet yeme, poşet yeme.
Üç üç bak.
Heh.
Bana gel. Üç üç bak. Üç üç.
Evet Ramazan kardeşim.
Merhaba.
Hayvan, hayvanları görüneceğiz.
La oğlum iki inek çektim, ikisi de geri döndürdü la.
Ben ne öreyim, iyi tutamamışım.
La oğlum iyi bir tosun koy lan.
<laughs> Tosun var.
Ula tarla sağlam olacak, tarla.
Tosun var.
İnternettesin yavaş.
Tosun var, tosun. Aldım.
Ana sağlam olacak, ana ana ana. Baba ne olsun tarla olmayınca.
İnternettesin yavaş.
Aldım aldım tosun.
Aldın aldın ya.
Yurt dışından, yurt dışından takipçilerim çok ona göre.
Nasıl?
Tosun'a ne istiyorsun?
Bak. La ben onu sağınıyorum kardeşim, boğazıma sağıyor.
Tosun sağılır mı la? İşte.
La bu sağ, bu sağ anasını emiyor ya. Bu yirmi altı kayma verdiler.
Hadi iste.
E, Apa gaziller yine vermedi.
İste. İste bir pazarlık yapalım bak.
yirmi altı, yirmi diyordun, yirmi altıya çıktın ya Zeki dayı.
Vallahi yirmi altı verdiler. yirmi dört verdiler, sonra yirmi altı bir de inek verdi
He?
Kaç diyordu
yine.
Yoğurdu çok eğer.
Ramazan?
E?
yirmi diyordun, yirmi altıya çıktı bu hafta ya.
Yok vallahi bak. yirmi dört kayma verdiler. Yok dedim gir sor.
Tut yirmi biri.
İnanın beraber, inanın beraber iste.
Ne ya?
He?
İnanın beraber iste.
Satlık değil abi, sağınıyorum ya. Leylek!
İki tosun aldım yerler bir Yeni.
Ne zaman aldın?
Bunu ağır karnının içine almasaydım.
La bu buzağı anasını emiyor adam ya.
Niye? Bunları
Anasını emiyor, kurban olduğumu yiyeni.
Bize hiç bitmiyor mu senin? Kaç ay oldu ya?
La buzağı alın, ben onu aldığımda şundan getirdim ya. Daha bundan bir ay sonra aldım garajın hem kaçında.
kaç kaç aylık bu hayvan? Kaç aylık bu dana?
yedi sekiz aylık vardır bilmiyorum da.
yedi sekiz aylık var. İnek daha tutmadı mı?
Ulan yine aşık oturdum geri döndürdü. Bunu oraya götürdüm çağırdı geri döndürdü. En son bu çıktı, sesleri yok bana. Şu da buzağı oturuyorum bu başta bu onu geri çevirdi. Ona da
O kaç aylık da ya? Kaç aylık o?
O da buzağı.
O orsese de onu çekmeyeceksin işte. Hayvan o zaman.
Ulan neyi çekmiyor? Aşık oldu Ayhan Bey gitti. Çelik zarar etti. Benden üç yüz elli milyon aldı. Ay, Ayhan şey, Ayhan gel. Çekem altıda geliyor.
Evet, Sungurlu Cumartesi pazarının kenarında.
Yaşına dönüş
Cumartesi pazarının kenarında hayvanlarını otlatan bir abiyle karşılaştık. Kısa bir video çekelim dedik.
Doğru de kardeş ben gelin.
beş Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi. Abinin danaları güzel ama inekleri sütü az veriyormuş.
Hiç yukarılarda hiçbir şey yok.
Burada poşet gibi ya.
Şunu aşağı gidiyorum, şunu aşağı.
Senin bana hep poşet çıkar galiba.
Evet, biriniz hayvancılık yapıyorsunuz, biriniz çobanlık yapıyorsunuz. Bu hayvanların günlük masrafları nasıl?
Abi günlük bağlı yem dört yüz milyon. Bir motor saman dört milyar.
beş kilo sütüne karşılıyor mu masrafını peki bu?
Ya ne karşılayacak beş kilo süt adam elli milyon alıyor. Bak.
Evet kardeşim, nasıl inekler nasıl?
İyi maşallah ya. Ve iyi, güzel maşallah.
Güzel hayvanları var.
Ya simenterdir.
Eskiden süt de para etmiyordu, yoğurt da para etmiyordu biz köydeyken ya.
Gezdiğine göre bunlar hakiki simantal mi peki?
Yok. Normal.
Kırma değil mi?
Kırık. Kırık.
Kırık çünkü yaylımda.
Aynen. Tozun taşı koydurmuş. Öyle çıkmış işte.
He.
Ramazan kalbine bir şey gelmezse üreliğinde inekler geri dönünce oturdum oradan ağlar. Buna dedim ki denizdekini de tut.
Evet.
Çiçekli fındıklı savcılar yekizli. elli bir tane köy gelir.
Çorum Sungurlu Cumartesi pazarından da kısa bir video, kısa bir görüntüler alalım şöyle.
Böyle elmalar var, doğal elmalar. Salça var, pekmez var. Böyle doğal ürünleri olduğu bir tezgah var. Hamza kardeşimiz. Kolay gelsin kardeşim.
Merhaba baba. Teşekkür ederim baba, sağ olasın.
Sen de sağ olasın kardeşim. Hayırlı işler. Pancar, pekmez.
Çekme beni, beni çekme, beni çekme.
Tamam, seni çekmedim abi. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Tamam baba, ben istediğin şekilde çekebilirsin. Problem yok.
Eyvallah kardeşim. Şurada üç dört tane büyükbaş hayvan gördüm. İki, dine, iki de inek, iki tane dana da onları çektim, öyleliğine başladım.
İyi yapmışsın baba.
Hayırlı işler.
Küçükten başlar da sen büyükten başlamışsın.
Hayırlı işler, kolay gelsin kardeşim. Bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Benim amacım burada Sungurlu'muzu tanıtabildiğim kadar tanıtmak. Bayrağımızı iyice çekelim şöyle. Cumartesi pazarı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.